Cumhuriyet'in ve Cumhuriyet Halk Partisi'nin yüzüncü yıl dönümü hepimize hayırlı olsun. Ve ülkemizin kurucusu Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşlarına da Allah rahmet eylesin diyoruz. Arkadaşlar, partililerimiz, bu cuma günü ilçemizde bir kongremiz var. İşte üç günümüz kaldı. Biz de arkadaşlarımızla beraber bu yönetime talibiz. Sizden desteklerinizi bekliyoruz. Çok çalışacağıma da söz veriyorum. Kapı kapı gezeceğiz. Hedefimiz var. Önümüzde beş ay sonra bir belediye başkanlığı var. Belediye başkan adaylarımızla birlikte çok çalışacağımıza, kapı kapı gezeceğimize de söz veriyorum arkadaşlar. Bu zamana kadar partim bana nerede ne görev verdiyse hepsini yapmaya uğraştım, çalıştım. Elimden geldiği kadar hatalarım da olmuş olabilir. Bir kapasitemiz var. Ee, ben de uğraşıyorum partime emek vermek için. Ee, arkadaşlarımızla birlikte gerçekten çok büyük mücadeleler de verdik. Bu binayı açtık en azından. Burayı açmak bile bizim için bir meseleydi. Yani çok güzel bir yer yaptık buraya. Bizden sonra da önümüzdeki haftada belli şeyler olursa kim gelirse hayırlı olsun, otursun. Ee, kim alırsa da bu yarışı biz partiliyiz. Herkesin arkasında gene dimdik Cumhuriyet Halk Partisi ailesi olarak ben de Nazmi Odabaş olarak ya kazanmak kaybetmek açısından da söylemiyorum. Ben Cumhuriyet Halk Partisi'nin askeriyim, neferiyim. Bu işe ben kafamı koydum. Çok ciddi konuşuyorum, kafamı koydum ve bu iş için de çok şeyden feragat ettim. Sizden destek bekliyorum arkadaşlar. Şu an başıma ağrı da girdi heyecandan. Ee, <laughs> onu söylüyorum. Gerçekten mahcup olmak istemiyorum arkadaşlar. Yani çok çalışacağım. Buraya da bir emek harcadık. Maddi, manevi abilerimiz destek verdi. Yönetici arkadaşlarımız, il başkanlığında Fikri abimizin büyük destekleri oldu. Salih Başkanımın büyük destekleri oldu ve burayı da kurduk. Ee, Cuma günü bir kongremiz var. Bir ilçe yönetimi seçilecek. Bir Ertan arkadaşımız var. Bizim arkadaşımız, partilimiz. Kazanmak demiyoruz. Kim bu yarışı önde götürürse o ona destek verecektir. Benim hiçbir şüphem yok. Önümüzde bir belediye başkanlığı var. Ondan sonra da ülke seçimi olacak ama bizim ilk hedefimiz belediye başkanlığı olacak. Burada belediye başkan adaylarımızla birlikte e, onun arkasında dimdik duracağız ve çalışacağız. Amacım Görele'deki bütün dağınıklığı, gücümüzün yettiği kadar yani küskün diyelim, yine küskün abilerimiz, kırgın abilerimiz, birbirlerine e, tartışan abilerimiz, işte bilmem abilerimizi de hep bir araya getirmek amacım. Ve bunun için çok toplantılar da yapacağız. Hatta kültür merkezinde de geniş katılmış toplantılar hesap ediyoruz.
Yani yer var ya.
Böyle bir çalışmalarımız olacak.
Var burada var.
E, herkesi bir araya getirip
Yaşar abi.
Gel gel otur.
Herkesi bir araya getirip, herkesin görüşünü alıp ortak bir belediye başkan adayıyla birlikte bu işi götürmek istiyoruz arkadaşlar. Sizden e, kardeşiniz olarak hepinizden destek bekliyorum ve teşekkür ediyorum.
Destek bizden.
Bir şey söylemek isteyen varsa, konuşmak isteyen varsa, sormak isteyen varsa sorabilir arkadaşlar.
Soru soralım. Ben bir şey soracağım. Şimdi e, bütün partiye